Üç çocuk kötülüğün haliydi. 1966 yılında Connecticut eyaletinin Greenwich şehrinde korkunç bir karaktere sahip üç çocuk yaşıyordu. Damien, John ve Axel. Kasaba halkı onlara küçük şeytanlar lakabını takmıştı. Küçük şeytanlar daha 5 yaşındayken acımasız bir yanlarını göstermiş, şehirdeki ormanlarda sık sık küçük hayvanları yakalarlardı. Diğer çocuklar onlardan korkar ve onlardan uzak durmayı tercih ederdi. Yine de bu üç çocuğun ebeveynleri bunun sadece basit yaramazlıklar olduğunu söylüyordu. Kasaba halkının çoğu ise bu zengin ve nüfuzlu ailelerden gelecek misillemelerden korktukları için sessiz kalmayı tercih ediyordu. Fakat küçük şeytanların davranışları giderek daha da cüretkar hale geldi. Şehirde birçok çocuk kayboldu ve en son görüldüklerinde yanlarında küçük şeytanlar vardı. Ancak doğrudan bir kanıt olmadığı için polis bir soruşturma başlatamadı. Sadece bir polis memuru Marcus Davis pes etmeyi reddetti. Soruşturmasına gizlice devam etti, üç aileyi günlerce gözetledi. Sonra bir gece küçük şeytanların ebeveynleri hep birlikte toplandılar ve Marcus bir şeylerin ters gittiğini hissetti. Takviye çağırdı ve sonunda gizli bir bodrum keşfettiler. İçeride, şehirde kaybolan çocukları buldular. Bu bodrumda Marcus daha da korkunç bir şey gördü. Devamı için Küçük Şeytan yaz.